Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah kaldığımız yerden hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuyacağımız bölüm yemek yeme adabı, yemek yeme edepleriyle alakalı bir, bir bölüm. Tabi Yüce İslam dini bize her konuda rahat etmemiz, huzurlu olmamız, mutlu olmamız, Allah'ın razı olduğu işler yapmamız için çok güzel ilkeleri, prensipleri olan bir dinimiz var. İşte yemek yeme konusunda da, şimdi neticede bu bir insani bir şeydir. Yemediğimiz zaman, içmediğimiz zaman aç kalırız. E, belli bir zaman yemeyip içmedikten sonra insan ölüp gider, Allah gösterir. Bu bir tabii ihtiyaç. Bu tabii ihtiyacın da e, ne şekilde yapmamız gerektiğini, bunun kurallarını Yüce İslam dini belirlemiş. Bunlara da uyguladığımız zaman, bunları da yaptığımız zaman da sevap da kazanıyoruz. E şimdi herkes yemek yiyor. Kafirler de yemek yiyor. E, Müslümanlar da yiyor. E şimdi Müslümanın yemek yemesi sevaba dönüşüyor. Ama kafir bundan mahrum kalıyor. Ya da iki tane Müslüman var da birisi İslam'ın edebine göre yemek yiyor. Diğeri, diğeri o edebe dikkat etmiyor. Bu sefer edebine dikkat eden Müslüman sevaba girmiş oluyor. Yemek yerken de sevap kazanıyor. Yemek yerken de e, meleklerin o güzel dualarına, e, istiğfarlarına muhatap olmuş oluyor. Şimdi birinci okuyacağımız hadisi şerifimiz Ömer İbni Ebu Seleme radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif. E, bu bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den işitmiş olduğu, hatta bu hadis-i şerifin e, birinci muhatabı e, kendisinin olduğunu beyan ediyor. Zaten bu hadis-i şerifler de e, bu mübarek Efendimizin sözleri de hepsi de nedir? E, Bir sahabiye belki söylenmiş ya da bir topluluğa söylenmiştir ama bu genel bütün Müslümanların istifade etmesi için ilkeleri, prensipleri, tavsiyeleri, e, ikazları içermektedir. İşte bu e, yemekle alakalı e, Ömer İbni e, Ebu Seleme radıyallahu anh bir gün diyor ki, Galeli Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle dedi. E, Semmillâhe, Allah'ın adını an, yani besmele çek, ve kül biyeminike, bir de sağ elinle ye, ve kül mimma yelike, önünden ye. Demek ki böyle bir kalabalık bir ortamda yemek yeniyor. Efendimiz o sahabiye, böyle çocuk sahabiler de var Efendimizin bu tür nasihatlerde bulunduğu, besmele çek dedi. Sonra sağ elinle ye ve önünden ye. Bir zaten e, toplu halde yenen, önceden zaten hepimiz toplu halde bir kaptan, kacaktan ayranıydı, <laughs> pilavıydı, kuru fasulyesiydi. Hepimiz kaşığımızı aynı efendim e, o çana sallamış oluyorduk. Burada da işte Efendimiz önünden yemesini, önünden yemek kişiyi de rahat eder, diğer insanlara da rahatsız etmez. Bu yemek yeme adabını Efendimiz bu şekilde beyan ettiler. Demek ki besmele çekeceğiz ve sağ elimizle yiyeceğiz ve toplu halde bir kaptan yeniliyorsa önümüzden yemiş olacağız. İşte besmele çektiğimiz zaman sevaba giriyoruz. Sağ elimizle yediğimiz zaman sevaba giriyoruz ve yemek yerken de kimseyi rahatsız etmediğimiz zaman da bu da nedir? Bundan dolayı da sevaba girmiş oluyoruz. Şimdi gelelim bir diğer hadis-i şerifimize, bu da Ayşe annemiz e, rivayet ediyor. E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları bütün ümmeti Muhammed'in anneleridir. İşte onun için e, Efendimizin hanımlarına annemiz diyoruz. İşte onlardan birisi Ayşe annemiz. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu ifade ettiler. İzâ ekele ahadukum, e, sizden biriniz yemek yediği zaman, yemek yediği zaman fel yedkur ismellahi teala, Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin ismini zikretsin. Yani Bismillah desin. Yani yemeğe başlarken e, sizden biriniz besmele çeksin. Peki unuttuğumuzda olur mu? Oluyor değil mi? İşte Efendimiz onu da beyan edecek. Besmele çeksin diyor yemeğe başlarken kişi. E, peki unutursak ne olur? Fe in nesiye en yedkura ismallahi teala fi evvelihi Yemeğin başında, yemeğe başlarken ya da bir miktar yedikten sonra diyelim, başında unuttuk besmele çekmeyi. Sonrasında aklımıza geldi. Ama bu yemeğin ortasında olabilir. Yemeğin sonlarına doğru olabilir. Şimdi birazdan bir hadis-i şerif de okuyacağım inşallah vaktimiz el verirse. Son lokmada hatırlayan bir sahabenin bir hatırasını Efendimiz'den dinlemiş olacağız. Demek ki yemek yerken besmeleyi unuttuğumuzda felyekul, Efendimiz şöyle desin diyor. Yemek yerken besmeleyi unutan kimse Bismillahi evvelehu ve ahirehu. Yani baştan sona Bismillah. Yani baştan sona Bismillah. Yemek başladık, unuttuk diyelim. Unuttuk, yemeğe başladık. Sonradan aklımıza geldi. Baştan sona Bismillah. Tamam, elhamdülillah. Şeytana bu sefer ne yapıyoruz? Orada bir e, yediklerini de kusturmuş oluyoruz. E, yemeğimizi de ortak etmemiş oluyoruz. Yemeğin bereketinden de e, mahrum kalmamış oluyoruz. Besmele çekmek. Tabi besmele çekmek şudur aslında. Hani e, namazın farzlarından birisi nedir? Niyettir değil mi? Niyet. E, niyet nedir? E, neyi yapacağının bilincinde olmak değil mi? He, yatsı namazını kılacağım. Niyet ettim Allah rızası yatsı namazını kılmaya. Bu niyeti yaparken ne oluyor? O şuurda olduğunu, o bilinçte olduğunu idrak etmiş oluyoruz. Oruç tutarken de böyle. Yani e, yapılan herhangi bir ibadette niyet olduğu zaman o işin kararlı ve bilinçli, farkında olduğunu. İşte yemek yerken de e, işin bilincinde olmamızı, farkında olmamızı. Bismillah. Çünkü bu nimeti bize veren Allah. E, Bu nimet ne kadar e, merhalelerden dolaştı geldi, soframıza geldi. Yani bir bardak su bile olsa ne kadar dağlardan, ırmaklardan, oradan buradan geldi vesaire falan. E, ne olur? O nimeti bilmek, anlamak ve bu nimeti veren Allah'tır diyerek ona şükretmeyi e, hatırlamak ve ona şükürde bulunmak, şükretmek. Dolayısıyla bir kimse besmele çekmeyi alışkanlık haline getirdiği zaman şükrü de beraberinde getiriyor. Bismillah deyince elhamdülillah de diyor. Nimetin kıymetini de e, bilmeye çalışmış oluyor. Şimdi demek ki besmeleyi unuttuğumuz zaman e, hatırımıza geldiğimiz, geldiğinde baştan sona Bismillah. Bismillah evvelehu ve ahirehu. Yani Türkçesi böyle tercüme edebiliriz. Baştan sona e, Bismillah. Şimdi bir de şu da var. Bazen mesela toplu halde ya da evde olabilir. Çoluk çocukla yerken ya da bir lokantada efendim şurada burada böyle e, birçok insanla birlikte yemek yerken orada bir sesli besmele çekmek. Yani bu da güzeldir. Yani biraz böyle oradakiler hani hepten böyle bağırarak çağırarak değil de orada biraz masadakilerin duyacağı bir şekilde Bismillah diyerek böyle bir sesli yapmak unutanlara da hatırlatır. Yani çocuk falan varsa onlar da hatırlamış olur. Bu da güzeldir, bu da iyidir.
Ve e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle besmele çekilmediği zaman şeytanın o yemeğe ortak olmasından, bu sefer o yemeği e, ya da içeceği şeytan o insanla birlikte yiyip içtiğinden bahsediyor ki, dolayısıyla bizim görevimiz nedir? E, şeytan bizim düşmanımız. E, düşmanımızı yedirmeyeceğiz, düşmanımızı içirmeyeceğiz, düşmanımızı yemeğimize ortak etmeyeceğiz. Dolayısıyla E, ne yapacağız? E, düşmanımızın sevindiği haller besmelesiz yemekler. Düşmanımızın yani şeytanın sevinmiş olduğu durumlar besmelesiz yapılan işler. E, dolayısıyla biz besmelemizi çekeceğiz, yemeğimizi öyle yemiş olacağız. Yani besmele eve girerken besmele, diyelim dışarı çıkarken, arabayı çalıştırırken, efendim yani af buyurun kişi eşiyle beraber olurken de yine böyle Allah'ın adını zikrederek, niye? Böyle şeytan e, yemekte olsun, işimizde olsun, hangi alanda olursa olsun gelip işimizi bozmaması için e, ve bize fitne fesat sokmaması için Allah'a sığınmak, Allah'tan yardım istemektir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi her daim Allah'ın adıyla yaşayan ve Allah adına yaşayan kullarından eylesin. Şimdi Cabir radıyallahu anh'ın Efendimiz'den dinlemiş olduğu e, e, böyle bir e, böyle gayb haberlerinden, çünkü dini bize öğreten peygamberimizdir. Biz bilmeyiz. Yani şeytanların nerede olduğunu, ne yaptıklarını, melekleri görmeyiz. Allah gösterirse ancak insan görebilir. İşte bütün bu görmediğimiz bu gaybla alakalı hususları da Efendimiz bize haber veriyor. İşte Cabir radıyallahu anh böyle bir hadiseyi Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yagul. Ben bir gün Efendimiz'den şöyle işittim diyor. Neymiş o? Ee, bir adam eve geliyor. Eve geldiğinde e, eve giriyor. Girdiği zaman da şayet o besmele çekerse, evin içerisine girdiğinde besmele çekerse ve yemek yeme esnasında da besmele çekerse şeytanlar zaten birikmişler. Yani bu da enteresan bir durum. Ee, bu hadis-i şerifte onu da görüyoruz. Bir kimse evine girerken besmele çekerse, yemeğe yemeye başlarken besmele çekerse orada gruplar halinde bulunan şeytanlar var. Yani bu zaten şeytanlar gruplar halinde dolaşıyorlar. Bir de onların lideri var. Böyle onları yiyecek e, yer arıyorlar. E, geceleyecek yer. Yani insanlara fitne, fesat, böyle vesvese vermek için, onlara günah işletmek için vesaire, ibadetlerini ifsad etmek için böyle gruplar halinde dolaşırken işte bir insan e, evine besmeleyle girdiği zaman, yemeğe de besmele çektiği zaman şeytanların lideri gâle şeytan li ashabihi, o e, emrinde bulunan o, o şeytan askerlerine der ki la mebite leküm ve la aşa, yani size e, artık e, burada geceleyemeyeceksiniz. Sizde burada yiyecek yok. Yani size, size buradan ekmek çıkmaz. Yani burada yatıp kalamayacaksınız. Burada mesken olarak kullanamayacaksınız. Buradan bir şey de yiyip içemeyeceksiniz. Sonra e, kişi girdiği zaman evine e, o besmele Çekmezse, şimdi tam tersi. Besmele çektiği zaman şeytan eve giremiyor. Şeytan o sofrada bir şey yiyemiyor. Besmele çekmediği zaman diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu sefer o şeytanların lideri şöyle der. Edrektümül mebite, yani eve girerken besmele çekmediği zaman tamam, geceleyeceğiniz yeri buldunuz. Artık bu gece buradasınız. Siz bu evdesiniz. Besmele çekilmeden girilen eve onlar, o kişiyle birlikte şeytanlar da giriyor. Biz kapıyı kapattığımızı zannediyoruz ancak o arada şeytanlar da eve doluşmuş oluyor. Yani huzursuzluk, sıkıntı, fitne, fesat, günah vesaire falan işletmek kalbimizi bozmak için. Şayet diyor Efendimiz e, yemek yerken besmele çekmezse bu sefer de şeytan şöyle dermiş. Edrekümül mebite vel aşa, artık bu adam eve girerken besmele çekmedi, geleceğiniz, kalacağınız yeri buldunuz. E, bu adam yemek yerken de besmele çekmedi. Siz artık e, yiyeceğiniz yeri de sofrayı da bulmuş oldunuz diye e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeytanların durumunu da anlatıyor. E, şeytan eve girerse ne olur? E, orada huzursuzluk meydana getirir. Şeytan yeme ortak olursa ne olur? Onun bereketi olmaz. E, dolayısıyla e, şeytan bizim e, ezeli ve ebedi düşmanımızdır. E, düşmanımızı bileceğiz, tanıyacağız ve onun taktiklerini e, nelermiş? Efendim besmele ile şeytanı etkisiz hale getiriyormuş elhamdülillah. Dolayısıyla eve girerken besmele çekeceğiz, şeytanı eve sokmayacağız. Yemek yemeye başlarken de besmele çekeceğiz ve aynı şekilde onu da e, soframıza, yemeğimize ortak etmemiş olacağız. Tabii şunu da e, ifade edelim ki şeytan her şeyi yapamaz. Şimdi Allah-u Teala onu serbest bıraktı. Yani ne dedi Adem Aleyhisselam yaratıldığı zaman? Ya Rabbi e, tabi itaat etmedi, Rabbimizin emrini dinlemedi, Adem Aleyhisselam'a secde etmedi, e, büyüklük tasladı, kibretti, kafirlerden oldu. Rabbimiz onu rahmetinden kovdu. Dedi ki ya Rabbi beni kıyamete kadar yaşat dedi, bana mühlet ver. E, tamam dedi Rabbimiz, kıyamete kadar sana mühlet veriyorum ancak seni de e, yani o şöyle dedi e, şeytan, ben dedi hepsini herkese azdıracağım dedi. Nasılsa bayağı kıyamete kadar da vakit verdin bana. Herkese azdıracağım ancak çok samimi olanları azdıramam dedi. İhlas sahibi olanları. Rabbimiz dedi ki o halde sana uyanları, senin peşine gidenleri seninle birlikte ben de cehenneme dolduracağım dedi. Şimdi şeytanın böyle bir serbestiyeti var. Kıyamete kadar yaşayacak, işi gücü fitne, fesat. Fakat e, her şeyde serbest değil. Yani diyelim ki yemek yiyecek ama onun yemek yemesi için besmelesiz yemek olması lazım. E, besmeleli yemeği yiyemiyor. Efendim bir arabaya binecek diyelim. Besmelesiz binildiyse o arabaya, o traktöre ancak oraya gelebilir. Efendim besmelesiz eve girildiyse oraya gelebilir. Dolayısıyla şeytanın yiyeceği, barınacağı, gidip geleceği yerlerde sınırlı. Bu da nedir? Yani bize şeytandan korunun, her daim besmele çekin, Allah adına ve Allah adıyla yaşayın. Şununla bitirmiş olalım. Bu hadise de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sofrasında yaşanan bir hadise. Çok enteresan bir hadise. Ee, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisesini bizlere Hudeyfe radıyallahu anh anlatıyor. Biz diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle toplu halde beraberce ne, e, birlikte yemek yerdik diyor. Fakat yemek yerken Efendimiz elini uzatmadan, yemeğe başlamadan biz de yemeğe başlamazdık diyor. Böyle bir adap var, edep var. Zaten biz de babalarımızdan, atalarımızdan hep böyle gördük. Büyüklerimiz başlamadan biz de başlamayız ve öyle olması lazım. İşte böyle bekliyorduk diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemeğe başlasın derken yine böyle bir yemekteyken birden dışarıdan bir tane cariye, yani bir kız çocuğu geldi. Sanki arkasından birisi onu itiyormuş gibi böyle sofraya hemen böyle koştu. Elini pat diye yemeğe uzatıp yemeğe başlayacakken Efendimiz pat diye tuttu onun elini. Sonra bu daha bunun sıcaklığı geçmeden hemen e, bir başka bedevi, o da geldi. O da hemen böyle sanki, yani hadis-i şerifte aynen öyle ifade ediyor. Sanki arkasından böyle e, birileri onu itekliyormuş gibi öyle bir aceleyle e, hemen sofraya geldi. Eline tak diye yemeğe atacak. Efendimiz tuttu onu. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, bu hadiseyi gören, orada yaşayan, şahit olanlara şöyle buyurdular. Bu da nedir tabii? Bu da bizim yemek adabında, yeme içme adabımızda, şeytanın taktikleri konusunda e, ne yapmamız gerektiğini ve besmelenin ehemmiyetini ortaya koyuyor. Efendimiz buyurdular ki, İnne şeytane yestehillu ta'ame. Şeytan şu yani şu yemeği, şöyle özellikte olan yemeği sever, arzu eder. Neymiş o? E, onun sevmiş olduğu yemek. Ella yudkeresmullahi teala aleyh. O Allahu Teala'nın isminin çekilmediği, besmelesiz yemeği çok arzu eder. Yani onun gıdası o. Yemek yemek ama nasıl? Besmelesiz yemek. E, sonra ne yaptı bu? Ve innehu ca bihadi cariyeti e, liyestehille biha. E, bu sefer o yemekten yemek için o kız çocuğunu, cariyeyi gönderdi. Hemen gönderdi ki o besmelesiz başlasın, biz de pat diye yiyelim diye. O grup şeytanlar orada. Hemen kız çocuğunu kandırdı, vesvese verdi. Pat diye hemen sofraya oturtturdu. O besmelesiz yesin ki biz de grup halinde karnımızı doyuralım diye. Sonra Efendimiz diyor ki فَاَخَذْتُ بِيَدِهَا, ben onun elini tuttum diyor. Ona fırsat vermedim. Sonra فَجَاءَ بِهَذَا الْاَعْرَابِيِّ, bu sefer e, o bedeviyi gönderdi şeytan diyor. Onun kalbine vesvese verdi. Hemen pat diye besmelesiz sofraya oturtturdu. Niçin? لِيَسْتَحِلَّ bihi, yine o da böyle şeytanlar da o yemekten yemek için ne yaptılar? Besmelesiz yemek olsun diye o adamı gönderdiler. Fakat فَاَخَذْتُ بِيَدِهِ, Efendimiz diyor ki ben onun da elini tuttum. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem E, bu hadiseyi bize anlattıktan sonra yemin ederek şu sözleri söylüyor. Vellezî nefsî biyedihi. Benim hayatım, canım, yaşayışım kudretinde, gücünde olan Allah'a yemin ederim ki inne yedehu fi yedi. O şeytanın eli var ya, elimdedir. Yani orada tuttu ya, şeytanın elinde, elindedir. E, şeytanın eli benim elimdedir. Ma yedeyhima, o e, cariye kız çocuğuyla efendim o bedevinin eli de hepsi elimdedir. Yani besmele çekmediklerinden dolayı Efendimiz yakaladı. Tabii o çocuğu da adamın da ellerini tuttu. Şeytan da zaten hazır orada. O da eliyle yemeye başlayacaktı. Ondan sonra Efendimiz besmele ile nasıl buna engel olduklarını, besme, besmelesiz e, yemeğin nasıl bereketsiz olacağını, şeytan ortak olacağını beyan etti. Sonra sümme zekere esmallahi teala ve ekele, sonra Efendimiz besmele çekti ve yemeğe başlamış oldu. Demek ki şeytan besmelesiz her şeyimize ortak olur. Malımıza da, mülkümüze de, efendim geleceğimize de, e, yememiz, içmemize de, arabaya binmemize, her şeyimize fitne fesat sokar ve bizim kalbimizi bozmaya çalışır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ömrümüz boyunca hep besmeleli bir şekilde yaşayan ve besmeleli bir şekilde ahirete göç eden kullarından eylesin. Rabbimiz Allah adına yaşayan ve Allah adı için hareket eden kullarından eylesin. Rabbimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bütün sünnetlerini yemek adabında gördüğümüz gibi bütün sünnetlerini gönülden ifa ve ikame etmeye çalışan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Vatanımızın, milletimizin selameti için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten şehitlerimizin ruhu için, haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.